Of, karnım çok acıyor ya. Bu ne ya? Vallahi billahi var ya. Mideyi bozmuşum. Çok acı yemişim. Şuna bak ya. Uf ya. Uf, şöyle duralım. Tamam, bitti ya. Şöyle el yüzümüzü yıkayayım şöyle. Şöyle oh. Tamamdır. Şöyle su elimi yıkayayım. Şöyle sabunlayayım. Tamamdır. Şöyle su yüzümü de şöyle hop. Hop tamamdır. Su yüzümü de yıkadım. Şöyle elimi kurulayım şuradan. Şöyle kapattım değil mi? Tamamdır. Gideyim bir yukarıdan bir su içeyim ya. Çok susadım ya. Bugün çok yorgun hocam. Büyük ihtimalle yorgun hocam ne? Yorulacağım. Neyse bir tane. Allah, suyum da az kalmış. Neyse bir tane şöyle suyumu içeyim. Tamamdır. Şunu da şöyle koydum. Tamamdır. Şimdi şöyle gittik mi? Evet. Şimdi bakalım bakalım bugün neler olacak. Şöyle gidelim, telefonumuzu bir alalım. Ne oluyormuş? Fakir ne yapmış bakalım. Arayayım şöyle. 3 3 5 5 3 tamamdır. Heh, tamam. Alo fakir birader, nasılsın? İyi misin?
İyiyim birader, sen nasılsın?
Arkadaşlar videoyu kısa süreliğine durduruyorum. Sizden kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve videoya yorum atmanızı istiyorum. Ben bunları yapın arkadaşlar. Eğer bunları yaparsanız istediğiniz her şey inşallah olur. Allah ne olsun birader ya. Biliyorsun işte sağda solda böyle duruyorum birader ya. Uf ya, Allah canım da çok sıkıldı birader. Ne yapıyorsun? Kimseler yok mu? Vallahi öyle bir şey, ne yapıyor yenge falan çocuklar?
Ne yapsın birader ya, hepimiz oturuyoruz ya, hafta sonu vallahi canımız sıkıldı ya.
Anlıyorum birader. Ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım birader, bir tane misafirim var, onu bekliyorum, hani bir yer anlatmıştım ya, çok böyle çok yakın arkadaşım.
Allah Allah, adı ne?
Adı var ya komşu ya, polis komiser şey ya, unuttum vallahi adını, dur birader ya.
Nasıl unuttum birader, ne diyorsun?
Ne bileyim birader, heyecanlandım ya vallahi uzun zamandır göreceğim için.
Adı ne peki, hatırladın mı?
Tabi birader hatırlıyorum, şaka yapıyorum.
Ne birader adı?
Kerem komiser birader ha, tamam ya vallahi unuttum ya.
Tamam tamam, neredesin sen, geleyim mi yanına? Vallahi
Birader ben şeyin oradayım ya, evdeyim, gel gel.
tamamdır, geliyorum birader hemen hızlıca şöyle, tamam mı? Sen kapat, ben geliyorum.
Tamam birader, görüşürüz.
Ulan fakir, <laughs> ulan fakir. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Kanalıma abone, video yorum atmayı, video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fakir misafiri gelecekmiş ve fakir vallahi misafirin ne oldu adını unuttu, bir anlık heyecan yaptı. İsmi de Kerem Komisermiş arkadaşlar. Allah ben tanımıyorum, İnşallah görünce tanışırız. Vallahi burada da polis karakolu var. Burada da komiserlik yapacaksın, 10 numara olur vallahi var ya, çok güzel olur. Hem polis arkadaşımız da olmuş olur, yardım da isteriz ondan. Ben ilk önce şunları arkadaşlar bir kırmam gerekiyor. Çöpe atmam lazım. Vallahi bunlar burada kaç gündür duruyor. Bunları bir kırayım arkadaşlar ben. Şöyle şöyle. Sonra fakirin yanına giderim. Tamamdır. Şimdi bizim çöplüğümüz neredeydi, konteynerimiz? Şurada yan taraftaydı herhalde ya. Aynen şurada, tamam. Ben bunları şuraya atayım şöyle arkadaşlar. Alan alır hatta kartoncular falan.
Tamamdır şöyle. Şimdi ben fakirin yanına doğru gidiyorum arkadaşlar. Fakir birader kapı nerede?
Birader sorma, tadilattayız ya.
Ya vallahi mı, gireyim mi?
Gir birader, gir gel.
Tamamdır. Merhaba, nasılsınız? Miray yenge nasılsın?
İyiyim Mantar, sen nasılsın?
Vallahi nasıl olsun, ben deyim. Arda vallahi boyun küçük Allah var ya, süt içmiyorsun ya.
İçiyorum mantar amca ya.
Oho içiyorsun sen küçücük ama kalmışsın böyle. Birader Kerem komiser nereden? Ne zaman gelecek?
Vallahi birader birazdan gelecek öyle diyordu ya.
Vallahi bilmiyorum ki, bakalım bir ara istersen, var mı numarası?
Birader sen sana vereyim, sen ara, ne diyorsun o işe? Tamam arayayım, ver.
Birader numarasını bana.
Yaz birader. 3 3 1 5 5.
Bu mu birader?
Evet birader.
Tamam arıyorum, bekle. Çalıyor birader, dur. Hı. Alo, Kerem komiser merhaba, ben fakirin arkadaşı Mantar, herhalde şehire giriyor musunuz?
Evet geliyoruz. Az kaldı ya, fakire selam söyle. Biz şeyin orada ineceğiz ya, bu ormanlık var ya, orada ineceğiz.
Fakir ormanlığın orada ineceklermiş birader. Neresi burası?
He tamam birader, zaten bilmiyorsun gibi ormanlığın neresi olduğunu bilmiyorsun ya.
Tamamdır, biliyorum biliyorum. Tamamdır Kerem komiser, biz geliyoruz.
Tamamdır, biz geliyoruz, bir 5 dakika oradayız.
Tamamdır, biz görüşürüz o zaman, tamam. Fakir kardeşim 5 dakika orada. Birader gel işte, şimdi gidelim biz o zaman, aracı alalım. Şeye gidelim orada polis komiseri neydi o? Unuttum ben, komiser yanına gidelim birader işte söyle.
Birader Kerem komiser, Kerem komiser.
Aa tamam birader gel gidelim yanına o zaman, şöyle gel. O zaman yenge siz bekleyin, biz buraya getirelim isterseniz ya da sonra tanışırsınız siz.
Aynen, ben de zaten Arda'yla ders çalışacaktım.
Tamamdır, biz gidiyoruz o zaman. Gel birader şöyle gidelim hızlıca, şuradan arabaya binelim. Tamamdır. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bindim arabaya. Bin fakir sen de. Arabanın benzini yok birader, dur. Ben hemen benzin alıp geleyim, sen bekle istersen burada. Şuradan hemen şöyle alayım, şöyle hızlıca gireyim. Şöyle benzinim buradaydı arkadaşlar. Allah telefon aldım fazla, neyse lazım olur. Şöyle alayım, tamamdır. Birader dur, getirdim ben benzini hemen şöyle, tamamdır. Şöyle koyayım ben şöyle. Heh, dolduruyorum birader ya, bekle sabırlı ol.
Tamam birader ya, vallahi kötü olmayalım adamla ya, vallahi seviyorum ben adamı. Şunu şöyle koydum birader.
Tamam birader, atla benim yanıma.
Birader vallahi yavaş sür bak ya.
Oho yavaş süreceksek sıkıntı birader. Buradan mı gidiyoruz birader? Nereden gidiyoruz? Bakalım orman dediğine göre burası olabilir mi birader ya?
Yok birader, o küçük ormandadır ya. O göletin oradaki orman var ya, orasıdır.
He, dur gidelim o zaman. Dur şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Hızlıcana da gidelim vallahi, fakirle beraber gidiyoruz. Allah burada neye çarptık biz ya? Neyse. Şöyle gidelim arkadaşlar o küçük ormana doğru. Şöyle hızlı hızlı gidelim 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 şöyle. Tamam da şuradan şöyle döndük mü? Allah hiçbir yere çarpmayalım vallahi. Ben de var ya ehliyeti yeni aldım aslında da. Kullanmasam olur aslında ya. Şöyle.
Şimdi buranın arkasında olması lazım. Tamamdır. Birader neredeler bunlar ya?
Ne bileyim birader, bir bakarız şuradan döndüğünü göreceğiz.
Ormanın burasındalar. Allah bunlar tamam birader, bulduk gel.
Vallahi bunlar tamam, şuraya park et.
Tamam şöyle park ettim birader. Şöyle tamamdır. Tamamdır fakirin. Heh, merhaba, hoş geldiniz Kerem komiser. Merhaba, hoş buldum. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz ya işte, fakirle sizi almaya geldik. Fakir de yakın arkadaşımızdır. İsminiz neydi acaba bilmiyorum ama kusura bakmayın.
Benim adım Aslı. Polis Aslı diyorlar normalde.
Ha anladım, tamamdır. O zaman siz bir buradan mı oturuyorsunuz artık? Buradan mı yaşayacaksınız? Evet ya, biz burada yaşayacağız da işte bir şey yapmamız lazım. Önce bir yerleşmemiz lazım. Hem biz oradaki karakol vardı ya, orada zaten şey olacağız artık. İşe başlayacağız. Hem de sizinle tanıştığımıza iyi oldu. Oo fakir iyi oldu değil mi birader?
Vallahi iyi oldu birader ya. Dur biraz hemen konuşayım ya. Kerem komiser kardeşim nasılsın, iyi misin?
İyiyim be fakir. Ne yapıyorsun? Nerelerdeydin ya?
Vallahi ne olsun be Kerem komiser. Vallahi gördüğün gibi mantarla var ya çok iyi bir hayat sürüyoruz. En yakın arkadaşım bu ya.
Vallahi öyle deme birader ya. <laughs> Vallahi şımartıyor ya. Fakir de var ya, hep böyle şımartma özelliği vardır. O zaman siz bugün yerleşin. Fakirle biz şey yapalım. Siz söyleyin. Gidelim. Hem öyle olmuş daha iyi olur değil mi?
Aynen Kerem komiser, siz bugün yerleşin, biz mantarla gidelim.
Tamamdır. Vallahi öyle yapalım. Siz yarın daha iyi konuşuruz. Sizin eviniz burası değil mi artık? Evet, bizim evimiz artık burası ya. Biz burada kalacağız bu saatten sonra. Tamamdır.
Tamam birader, o zaman gidelim biz.
Tamamdır, hadi gidelim birader. Tanıştığıma tekrardan memnun oldum. Şöyle binelim böyle. Bin fakir, sen de araca bindin mi kardeşim? Oho sen niye bilmiyorsun, bir dakika birader.
Bindim birader, bindim, sür ya sür. Tamamdır. Arkadaşlar görüyor musunuz fakirin yaptığı yer, hatırlıyorsunuz değil mi burayı? Neyse şöyle hızlıca gidelim arkadaşlar. Vallahi arabanın benzini daha çok var ya, tamamdır. Şuradan şöyle dönelim, şöyle gidelim. Vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi Kerem komiserle de tanışmış
Olduk. Bakalım gelecek bölümlerde ne olacak? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle fakirgilin evine gidelim. Keşke şuralarda bir yerlere ev olsaydı da buraya taşınsaydılar ya. Aslında şu eve taşınabilirler. Onu konuşsak olur. Şöyle ben aracı şimdi şuraya park edeyim. Tamamdır. Fakir birader in, tamamdır. Şöyle tamam. Tamamdır arkadaşlar, bugünlük maceramızın sonuna gelelim. Vallahi gördüğünüz gibi biz fakirle Kerem komiserle buluştuk ve konuştuk. Vallahi var ya, şu an yanınızda çıkan, yani ekranda çıkan sağda ve soldaki videolara tıklayarak bana çok büyük destek yapabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen sağdaki ve soldaki videolara tıklayarak bize çok büyük destekte bulunabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi sağdaki ve soldaki yerlere tıklayarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi ve sağdaki ve soldaki şeylere tıklayın arkadaşlar. Hadi tıklayın, bekliyorum. Tıklayın, tıklayın. Neyse arkadaşlar, tıklamazsanız bile çok teşekkür ederim. Neyse görüşmek üzere. Bay bay.